Yeni bir günden herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi balon gibi şişen böyle katları teker teker açılan puf puf katmer tarifiyle geldim. Hem de bu katmeri hazırlayıp pişirmeden buzluğa atıyoruz. Daha sonra çıkarıp iki dakikada pişirdiğimiz efsane bir tarif. Bu güzel tarifimi nasıl hazırlıyorum? Hemen hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine iki yüz milimlik su bardağıyla iki su bardağı süt, iki su bardağı su, gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı dolusu kuru mayamı, instant mayamı ekledim. Dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle bir mayanın erimesi için karıştırıyorum. Ardından kenarda bekleyen unumun öncesinde büyük bir kısmını ekliyorum. Ve tuzumu ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip hemen hamurumu yoğurup geliyorum. Hamurum orta yumuşaklıkta, şöyle güzel pürüzsüz, özlü bir hamur. Hemen masamın üzerine birazcık unlayıp hamurumu alıyorum. Ne poğaça hamuru gibi çok yumuşak ne de e, çok sert bir hamur değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orta yumuşaklıkta hafif ele yapışan yumuşak bir hamur. Ben iki yüz milimlik su bardağıyla toplamda silme olacak şekilde dokuz buçuk su bardağı un kullandım. Unu eklerken kontrollü ekleyin arkadaşlar. Her unun e, su çekme oranı farklı olabilir. Siz de biraz daha az un alabilir. Unu eklerken dediğim gibi dikkatli, kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yanıma bir tepsi aldım. Hemen hamurumu eşit parçalara bölüyorum. Tepsimin içerisini unladım. Gördüğünüz gibi e, hafif ele yapışan bir hamur, yumuşak bir hamur. Onun için böyle ara ara bol bol unluyorum. Bezelerimi yaptım. Toplamda on dört adet beze oldu. Hemen üzerine bir havlu kapattım. Bir on dakika beklettim. Havlunun arasına mutlaka bir poşet koyun veya bir poşetin içerisine alın ki hamurunuz, yani bezelerin üzeri kurumasın, kabuklanmasın. on dakikanın ardından hemen bezemden bir tanesini alıp ilk etapta bolca unlayıp açmaya başlıyorum. Hamuru mayalandırmıyorum. Bekletme sebebim sadece açarken biraz daha yumuşayıp şöyle kolay bir şekilde açmam. Küçük oklava kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok büyük açmıyorum. Yuvarlak, büyük fırın tepsisi ebatında açıyorum. Ara ara unlayarak şöyle hafifçe üzerine bastırıyorum. Kenarlarını hafifçe elimi üzerinde, hamurun üzerinde gezdiriyorum. Çok fazla bastırırsanız hamurunuz yapışır.
Ve gördüğünüz büyüklükte açıyorum. Dediğim gibi yuvarlak büyük fırın tepsisi büyüklüğünde arkadaşlar, çok büyük değil, yaklaşık kırk santim veya kırk beş santim çapında açtım. Açtıktan sonra üzerine gördüğünüz gibi yağ sürüyorum, tereyağı. Fakat tereyağının çok güzel bir şekilde yumuşaması gerekiyor. Şöyle dışarı koyun, birkaç saat dursun sıcak bir ortamda. Yani mutfağınızda taşınızın üzerine koyun. Güzelce sürebileceğiniz yumuşaklıkta olması gerekiyor. Yani ne kadar yumuşak olursa o kadar kolay bir şekilde sürersiniz. Her tarafına bolca tereyağını sürdüm. Ardından gördüğünüz şekilde uç kısımlarını öncesinde bir uç kısmı ortaya doğru kapatıyorum. Diğer uç kısmını kapattım. Ee, kısmın üzerine tekrar katlıyorum ve çok az, çok değil, şöyle hafif tereyağı sürüp tekrardan katlayıp kenara alıyorum. Kenara aldım, yani katlayıp kenara aldığım hamurlarımı üzerini mutlaka kapatıyorum ki kurumasın. İkinci hamurumu da hemen hızlı bir şekilde açıyorum. Dilerseniz merdaneyle de açabilirsiniz arkadaşlar. Ben oklava kullanamıyorum, oklavayla hamur açamıyorum diyorsanız oklavaya hiç sarmadan merdaneyle sadece böyle kenarlarına bastırarak açıp büyütebilirsiniz. Her tarafına bolca yumuşamış tereyağımdan sürdüm. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tabii ki tereyağının o lezzetini vermeyecektir. Fakat ev, evinizde, elinizde hangi malzemeniz varsa veya hangisini kullanmak istiyorsanız, sadece sıvı yağ kullanmıyoruz, katı yağ. Hamurlarımı kenara aldım. Yani güzelce açtım, yağladım, zarf şeklinde kapattım. Kenara aldım. Üzerini bir bezle kapatıyorum. Her zaman ben bezin arasına bir poşet koyuyorum ki kurumasın. Veya şöyle biraz kalın bir bez kullanmanız gerekiyor.
Ve hamurumu açmaya başlıyorum. Bu katmerleri buzluk için hazırlıyorum. Ben Ramazan'dan önce çekmiştim. Videomu atmak şimdiye kısmet oldu. Ramazan'da hemen sahurda kalkıp beş dakikada pişireceğiniz bir tarif. Tabii ki de bu katmerler Ramazan'da sadece işinize yaramayacak. Ramazan'dan sonra kahvaltıya veya çaya bir misafiriniz geldiğinde hiç abartmadan söylüyorum arkadaşlar. İnanın bana beş dakikada hemen siz masanızı hazırlayana kadar beş dakikada tavada pişireceğiniz güzel ve pratik bir tarif. Hem de buzlukta çıkarttığımız için şöyle fosur fosur araları teker teker açılan çok güzel bir şekilde pişen bir tarif. Katmerlerimi açtım, tepsinin içerisine aldım. Aralarına mutlaka poşet koyuyorum. Poşet veya streç, bu şekilde aralarına mutlaka koymanız gerekiyor ki birbirlerine yapışmasın. Ben poşetleri ikiye böldüm. Şöyle aralarına yerleştirdim. on dört adet katmerimi hazırladım. Hemen şöyle temiz bir poşetin içerisine tepsiyle alıp buzluğa kaldırıp donduruyorum. Bu şekilde buzlukta bekletebilirsiniz. Ve tamamen donan katmerlerim bir gün sonra bu şekilde çıkarttım. Hemen üç dört tanesini pişirip sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi aralarında poşet olduğu için asla yapışma yapmayacaktır. Tepsiyle dondurdum. Dilerseniz tepsiyle dondurduktan sonra poşetlere ikişer ikişer, üçer üçer koyabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de buzlukta saklayabilirsiniz. Daha sonra ihtiyacınız olduğunda kaç tane pişirecekseniz çıkarıp tavada güzelce pişirebilirsiniz. Hemen ocağın başına geçiyorum. Ocağın büyük gözüne kocaman bir e, tavamı aldım. Tavamı ısıttım. Orta ateşte arkadaşlar, mutlaka bu e, katmerlerimizi orta ateşte pişiriyoruz. Tavayı aldıktan sonra zaten e, bir iki dakika sürmeden hemen buzu açılacaktır. Çok çabuk, hızlı bir şekilde açılıyor. Hatta bir dakika bile sürmez. Bu şekilde çevirerek orta ateşte, yüksek ateşte değil, kısıkta da değil, kısıkta yaparsanız, yani en kısıkta yaparsanız kurutursunuz. Yüksekte yaparsanız çok hızlı bir şekilde pişirirsiniz. İçi, yani kıvamı tam istediğimiz şekilde olmaz. Tel tel ayrılmaz. Orta ateşte güzelce çevirerek pişiriyorum. Tavamı yağlamadım. Hafifçe kızarınca yağ sürüyorum. Gördüğünüz gibi güzelce kabarıyor.
Kızaran kısımları çevirip çok az fırçayla hemen sıvı yağ sürüyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla değil, hafifçe her tarafını yağlıyorum ki güzel bir şekilde kızarsın. Ve çevirerek bu şekilde her iki tarafı da nar gibi olana kadar kızartıyorum. Dediğim gibi ben Ramazan'dan önce bu e, tarifimi çekmiştim. İnanın Ramazan'da, sahurda yani e, çok işime yaradı. Hemen kalkıp iki tane üç tane tavada çayım olana kadar kızartıp e, masaya indiriyorum. Çok pratik oldu. Ve katmerler gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Tavam o kadar büyük ki katmerlerin boyutu aslında küçük değil. Fakat tavan büyüklüğünden ortada küçücük kalmış. Ve ikinci katmerimi de koyup kızartıyorum. Dediğim gibi buzu hemen açılıyor. Katmerimi öncesinde yağlamıyorum. Şöyle çeviriyorum, hafifçe kızaran yüzüne yağlıyorum. Daha sonra tekrar çeviriyorum. Çevire çevire nar gibi güzelce içini çeke çeke pişiriyorum. Ve tamamdır, katmerler her iki yüzü de nar gibi kızardı. Hemen ocağımı kapatıp katmerimi alıyorum.
Gördüğünüz gibi dört adet katmeri kolay bir şekilde pişirdim hamur açmadan. beş dakikada masanıza indireceğiniz, sizi yormayacak, hemen elinizin altında hep olması gereken pratik bir tarif. Dediğim gibi Ramazan'dan sonra da buzluğunuzda mutlaka bu katmerleri eksik etmeyin diyorum. Hemen içinde sizlere gösterirken videomu bitiriyorum. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Herkese huzurlu, mutlu, sağlıklı, sevdiklerinle beraber güzel günler diliyorum. Güzel Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.